Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Zümrüt Evler'deyiz. Yangın kapımıza emniyet kilidi takacağız. Şimdi yine çoğu yeni yapılan binada olduğu gibi yangın kapımız doğal olarak yangın merdivenine açılıyor. Ve gün içerisinde bu alan kullanılmıyor. Hırsızlar için de açıkçası en çok tercih edilen alanlardan bir tanesi oluyor. Issız olması nedeniyle. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi de yangın kapılarımız mekanizmaları gereği hızlıca açılmak üzere yapılmış kapılar. Hızlıca evi tahliye etmek için yapılmış kapılar. O yüzden üzerinde basit bir kilit mekanizması var sadece. Dil mekanizması var. Bunu hırsızlar bildiği için artık günümüzde ilk tercih olarak yangın kapılarını tercih etmekte. Şimdi bu kapıda şöyle bir önlem alacağız. Kapımız ufak bir dil mekanizması var. İki tane dil tarafına kilit takacağız. Aynı zamanda alyanla açılabilen ve sökülebilen bir menteşesi var kapımızın. O yüzden buradan kilitlenilse dahi bu taraftan yine açılabilecek durumda. Bunu da önlemek için iki tane de menteşe tarafına dil e, kilit takacağız ve kapımızı tam anlamıyla pervazlara sıkı sıkıya tutunmasını sağlayacağız. Hadi hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımızın iki tane dil tarafına, iki tane de menteşe tarafına kilitlerimizi taktık. Burada en önemli hususu belirtmek istiyorum. Ee, biz de internette birçok yangın kapısı emniyet kilidi videosu görüyoruz. Burada yapılması gereken iki husus var. Birincisi, Kaan Ustam yaklaşalım. Bu emniyet millerinin karşılığına tam olarak millerin geçeceği büyüklükte delikler açılması lazım. Ve olabildiğince evin iç tarafına doğru bu deliklerin de açılması lazım ki dişliler geçtiğinde et payı yüksek olsun ve tam olarak karşılıklara girsin, sıkı sıkıya tutunsun. Kapımıza tutunsun. Bir kastırma devyeyle müdahale esnasında kapıyı sıkı sıkıya tutsun miller. Kapımızın dört kilidini de taktık. Yaklaşık içeriden acil bir durum olduğu esna, olduğu sırada yaklaşık yedi saniye gibi bir sürede kolayca kilitlenip kolayca açılabilecek kilitler ve aynı zamanda dışarıda da ana yapılırken açılan delik dışında kilitlerimizin en ufak bir görüntüsü yok ve kapımıza dışarıdan müdahale edilemiyor.
Evet efendim, sizin de yangın kapınız evinizin içine açılıyorsa ve yangın merdiveniniz ayrı bir boşluktaysa, günlük kullanıma ait olmayan bir boşluktaysa ki on binanın dokuzunda bu durum böyle, o zaman yangın kapınızı mutlaka ama mutlaka emniyet kilidiyle güçlendirmeniz gerekir. Peki yangın kapınızı emniyet kilidini en uygun fiyata, en iyi işçilikle nerede yaptırabilirsiniz? Aşağıdaki linkte, aşağıdaki numarada haftanın yedi günü yirmi dört saati telefonunuzu bekliyor olacağız. Çilingir Merkezi sağlıklı, mutlu, güvenli günler diler.